Yo merhaba. <laughs> Hayatın mükemmel olabilmesi için öncelikle teşekkür ederim hava spreyi. Öncelikle sizin bu başlıktan çıkıp kendinize yapacak bir şeyler bulmanız gerekiyor. Tıpkı benim gibi. <laughs> Çok yavşak oldu ya. Yavşak.
Güzel bir ailen varsa, derdini, sıkıntını, üzüntünü, mutluluğunu paylaşabileceğin bir dostun varsa, paran varsa, bir de sevgilin varsa, sonra araba, sonra hayat mükemmel.
Azıcık karabiber, tuz, biraz kimyon, az biraz yağ ve tabii olmazsa olmaz para. Abi tamam kızmayın, gidiyorum ya.
İlk evresi şu. Psikolojinin bir defa yerinde olması lazım. Ne olursa olsun. Eğer bu yoksa mükemmel bir hayat beklemeyeceksin. Bir diğeri ise güzel bir şehirde yaşayacak. Zaten güzel bir şehirde yaşıyorsa o hayat hep mükemmel olur.
İnsanoğlu doyumsuz, sen de doyumsuzsun. Şu an hayatının mükemmel olmadığını düşünüyorsun. Peki mükemmel olduğunda doyacak mısın? O mükemmelliyet sana yetecek mi? Yetecek diye düşünüyorsan yanılıyorsun. Yeteceğini düşünseydin eğer şu an hayatının mükemmel olduğunu bilirdin. Nasıl mı? Senden kötüleri görüp şükrederek.
Her şeyin dört dörtlük olması gerekir ama maalesef üzülerek söylüyorum ki hayattaki dört dörtlük olan tek şey ritimdir. Sen aciz bir insansın. Neyin mükemmeliyetinden bahsediyorsun acaba?
Lan çok fazla bir şey değil be oğlum. 350 milyon doları tak diye önüme koysunlar. Ben o hayatı bırak mükemmel yapmayı amına bile korum valla. Ama aşk, sevgi, polyanacılık falan bunlar da hoş şeyler tabii.
Huzur abi. Hayatın mükemmel olması için ne lazım olabilir? Huzur. Huzur ve saygı görüyorsan hayatın zaten mükemmel olur. Sağlığın da yerindeyse, anne baban da başındaysa daha ne isteyeceksin?
Bence hayatının mükemmel olması için hayatı sevmen lazım. Sen yaptığın şeyleri, kendini ve hayatında bulunan kişileri seversen hayatın zaten sana mükemmel gelir. Mükemmelliğe para da lazım diyebiliriz ama bence mutluluk mükemmellik.
Canım benim hayatım zaten mükemmel. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Hayatım daha güzel olması için tabii ki de hiçbir şeye ihtiyacım yok. Neyse şimdi gerçeklere dönelim. Bilmiyorum ya, mükemmeliyetçi bir insan değilim. Ve hayatımdan da memnunum. Sınavlar dışında.
Hayatın mükemmel olmasına gerek yok ve mutlu olmaya gerek. Neden bozdun? Of ya, bu yüzden mutlu olamıyorum anasını satayım. Tamam üf.
Ya tabii bu kişiden kişiye göre değişen bir şey. Hani biri der para der, araba der, mülk der. Tabii güzel şeyler bunlar ama. Veya biri gider aşk. Ya benim hayatım mükemmel ya. Ben yani şükretmek lazım.
Hayatımızın mükemmel olması için hayallerimizi gerçekleştirmemiz lazım. Mesela ben bunu istiyorum. Şunu alacağım, böyle yapacağım. Bunları sadece söylüyoruz. İcraat yok. Eğer bunları gerçekleştirebilirsek hayatımız mükemmel olabilir.
Buna herkesin cevabı saygı, sevgi, hoşgörü olmalı. İnsanlara saygı gösterirsen onlar da sana saygı gösterir. İnsanlara sevgini gösterirsen onlar da sana sevgisini gösterir. İnsanların fikirlerine hoşgörüyle yaklaşırsan sana uymayan fikirler bile sana mantıklı gelmeye başlar. 2 2 daha 4. Yani. Ne saçma sorular. Tabii ki karı lazım.
Para, iş,
Sevdiğin bir erkek. Tabii ki de çocuk. Mutlu bir yuva. Torunlar, torbalar. <laughs>
Ben söyleyeyim. Mükemmel bir hayat için önce adaletli olmak lazım. Ne demiş atam? Adalet mülkün temelidir. Bilmem anlatabildim mi? Olmadı mı? Bence sen anlamak istemedin.
Para. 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 Tabii sağlığı da unutmamak gerekiyor. Çünkü sağlığımız olmadığı zaman para olsa da işe yaramıyor.
Aslında kısa ve öz. Şükretmeniz yeterli.
Hayatın mükemmel olması için gerekli olan tek şey para. Onun dışında başka bir şey söyleyen varsa da yalan söylüyordur. <laughs> Ya da kesin zengindir. <laughs> Yani ben artık huzuru, şansı falan geçtim. Net para abi. Bakın Acun'a ne kadar mükemmel bir hayat var.
Benim hayatım bana mükemmel. Çünkü ben varım. <laughs> Senin hayatın da mükemmel olsun istiyorsan beni hayatına alabilirsin.
Bazı şeyleri anlatmak çok zor ama basitçe söyleyeyim. Hani olağanüstü olabilir bazen hayat. Çok güzel olabilir hayat. Ama mükemmel olamaz. Mükemmellik bir idealdir. Hani bir düşüncedir. Uygulamada, pratikte yoktur mükemmellik diye bir şey.
Her şeyde huzur bulabilmeyi öğrenmelisin. Azla yetinmeli. Sana güven duyan ve senin sonsuz güven duyduğun insanlar olmalı hayatında. Benim böyle ve mükemmel.
Bence birazcık karakter demek istiyorum. İnsanın karakteri biraz iyi olduğunda hayatı da iyi gider. Mükemmel de olur. Azıcık karakter.
Hayatın mükemmel olması için mükemmel olmasını istemeyi kesmek lazım. Çünkü her zaman bir kusur bulunur. O yüzden mükemmel içinde bulunduğumuz en iyi durumdur.